Bu ne arkadaşlar? Maviye dokunursan sunucudan ban yersin. Nasıl yani? Ben bu sunucudan ban yemem ki, zaten mavi diye bir renk yok yani aşağıda. Şöyle bir atlayayım. Aşağı düşmeden önce yaklaşık 3 saniyem var. Envanterime bir bakalım. Tamam. Bir su, bir ender pearl, bir tekne, bir ender chest. Eğer yeterince hızlı olabilirsem yaklaşık bir saniyede ender pearl atıp kurtulabilirim. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Çok ucuz yırttık arkadaşlar buradan. Şöyle etrafımıza bakalım arkadaşlar. Bu ne abi burada? Abone olursan okullar mı kapanacak? Okullar kapanacak yani şimdi abone olurlarsa. Vay. Arkadaşlar, o zaman sizler de hemen abone olmayı unutmayın. Okulların kapanmasını bekliyoruz abi şu anda sizlerle beraber. Hemen sizler de abone olun abi. Olur mu? Hemen şu anda abone olursunuz arkadaşlar. Şu an yoksa arkamda bu arkadaş okulu kapatmayacak. Hayır.